Oo, çok hızlı başladı. Ne oluyor? Biri bizi çekiyor. Bu kim lan? Dede mi bu? Dedeye benziyor. Dede miydi, nine miydi o? Kimdi o ya? Ne oluyor? Bizi kilitliyorlar. Aa! Nine. Yeni yeni Granny. Aa! Aa! Ne yaptı o? Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün videosunda hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Granny oyununda daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Granma adlı bir mobil oyun oynayacağız. Burada da yine ninemiz var arkadaşlar. Zaten oyunun başında gördünüz. Bakalım nasılmış, merak ettim. Sizin önermiş olduğunuz oyunlardan bir tanesiydi bu. Bakalım göreceğiz, oynayacağız, test edeceğiz. Hem single player var hem de multiplayer. Yani arkadaşlarınızla beraber de bu oyunu oynayabiliyorsunuz. Ama biz şu anda tek oyunculu versiyonunu deneyeceğiz. Single player diyerek oyunu başlatıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada bir karakter mi oluşturuyoruz? Evet, karakter oluşturuyoruz arkadaşlar gerçekten. Buradan kendi karakterimizi oluşturabiliyoruz. Ama buradaki kilitler kapalı. Galiba evet, bunları gerçek para karşılığında veya reklam izleyerek açabiliyorsunuz. Şimdi burada işte şapka takabiliyorsunuz karakterinize. Farklı eşyalar da var. Dediğim gibi bunların çoğunluğu paralı. Paralı arkadaşlar. Para vermeniz gerekiyor. Şu yine dedenin gözlüğü arkadaşlar, biliyorsunuz. Çanta falan takabiliyoruz karakterimize ama dediğim gibi şu anlık bir şey yok. Şimdi bunlar düşmanlarımız. Evde iki tane düşmanımız var. Klasik Granny, yani nine. İki tane Granny var. Biri kel, biri normal. Ya da biri dede. Dede Granny. O nasıl bir şey yapmışsınız? Bu nasıl karakter ya? Neyse, klasik arkadaşlar, yeni ninemiz bu. Bugün bununla karşılaşacağız. Tamam. E tuşuna basarak oyunumuzu başlatıyoruz. Arkadaşlar şu tipe bakın ya. Normal Granny'den daha korkunç bu arada tipi. Şimdi klasik mantık aynı. Granny bizi kaçırıyor. Ve böyle bir odaya getiriyor. Granny derken arkadaşlar Grandma yani. Aslında ismi Grandma ama biz yine Granny arada diyebiliriz. Şimdi ne yapıyoruz abi biz? Etrafa bak. Etrafa bak. Bizi şu anda asmış bir yere galiba, değil mi? Galiba evet. Şöyle basılı şey yapacağız. Şu anda zincirden kurtulmaya çalışıyoruz. Oha, kurtulduk oğlum, bu kadar kolay bağladıysa niye duruyorsun? Çıktık. Gölgeler var. Onlar kimin gölgeleri? Ayıptır sorması. Burada gölgeler var abi. Bunlar ne böyle? Kimin gölgesi acaba? Neyse boş ver. Çok da şey yapmaya gerek yok ya. Grandma'nın sesi geliyor. Burada bir tane jeneratöre benzer bir şey var arkadaşlar. Galiba kaçış kapımız için gerekli mekanlardan biri. Dolaplara saklanabiliyoruz arkadaşlar bu şekilde. Tamam. Burada ne var? Buradan normal geçiş, tamam. Bu arada oyun şu ana kadar bence okey. Yani grafikler falan, oynanış güzele benziyor. Cam kırıklarına bastık. Bir ses verdik. Galiba Grandma gelecek. Geldi mi? Evimiz bu şekilde arkadaşlar. Kaçış kapımız burası ve Grandma da kendisi bu şekilde. Oo.
Oğlum Granny daha minnoşmuş ya. Granny geliyor sopa atıyordu. Bu direkt bu... Aa, döner bıçağı yap. Tövbe estağfurullah. Tamam neyse. Yine beni zincire bağlıyor ama biz tabii ki de buradan kaçıyoruz arkadaşlar. Şimdi etrafta cam kırıkları falan var galiba. Dikkat etmemiz lazım. Burada ne var? Burada yine bu ne? Ne bu? Bir dakika. Transformed. Yani dönüşmüş. Bir dakika. Bir dakika, bu Grandma ne yapıyor millete? Milletin üstüne deney yapıyor. Bak Marcos'u denemiş. Ölmüş ölmüş. Transformed. Bunlar dönüşmüş. Bir dakika tövbe. Nasıl ya? Bu nasıl Granny abi? Bu Granny daha korkunç. Size bir şey söyleyeyim mi? Yani bizim orijinal Granny'den on kat daha korkunç olabilir. Çünkü bizim orijinal Granny bunun yanında minnoş kalıyor. Ee, mermi aldık. Demek ki oyunda silah var. Silahı tabii toplamamız lazım. Yine klasik parçaları mı toplayacağız yoksa başka bir şey mi yapacağız bilmiyorum. Fuse bulduk. You win lose dedi. Ne oldu? Ne? Nerede? Kim? Kim kime dedi? Oh, bu kim? Bu kim? Evet. Bir liste bulmuştuk hatırladığınız arkadaşlar. O listede dönüşmüş insanlar vardı. İşte dönüşmüş insanlardan biri de burada. Biz manyak mıyız? Ne yapıyoruz abi? Biz ne yapıyoruz? Manyak mıyız? Ben oraya gitmiyorum abi. Ben eve eve gireceğim. Cam kırıklarına basmayalım. Ben normal eve adım atmak istiyorum. Şimdi kaçış kapımız burada arkadaşlar. Bunun kilitlerini bulmaya çalışacağız. Kilitleri bulmaya çalış... Benim bir tane sigortam var. Buraların hepsi kapalı. Bu ne? Ne bu? Bu ne? Ha. Çekmeceymiş. Okey. Burada bir şey yok. Dolaplar varmış. Şimdilik dolaba ihtiyacım yok. Burada başka bir şey çıkmaz bize. Cam kırıklarına dikkat. Evin oturma odası bu şekilde arkadaşlar. Aa bir dakika, şu şişe The Twins'teki şey şişesine benziyor. Fare zehri şişesine benziyor. Bir anda ona benzettim nedense. Evi şu anda bir tanıyoruz arkadaşlar. Evi bir inceliyoruz. Bu arada bayağı büyük bir evi var Granny'nin. Şakasız. Bayağı büyük. Herhangi bir eşya bulamadık fark ettiyseniz. Derken shotgun parçaları. Evet. Bu oyunda da aynı mantık var. Shotgun parçaları toplayıp bir silah elde ediyoruz. Balta alayım. Bir dakika. Şunu ben bırakacağım. Balta iyidir abi. Baltayla bence korunuruz.
Tamam. Evin bahçesi varmış. Evde bu şekilde arkadaşlar. Buraya da gördük. Güzel. on numara. Oyunun indirme linkini açıklamaya bırakacağım. Google Play'den ücretsiz olarak indirebilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz ola. Granma Horror Game diye geçiyor oyunun ismi. Granma, Granma. Granma neredesin Granma? Bu ne? İşte yeni dönüşmüş elemanlarla alakalı işte şeyler işte. Çok fazla detaya girmeye gerek yok. Ketçaplanmış lavalar. Şu an Granny yok, fark ettiniz mi? Yani Grandma yok. Granny derken Grandma alışamadık ya. Granny o kadar çok alışmışız ki. Buradaki Grandma bana çok şey geliyor. Bu ne? Fazla taşıyamazsın evet de. Başka ne taşıyacaksın ki? Bu evin kaç tane mutfağı var? Uuu, arkamdan geliyormuş. Ben de diyorum bu ses, ayak sesi nereden geliyor? Dur kanka dur. Grandma. Oo, burada bayağı şey bulduk. Ama bunlar benim işime yaramaz. Şu anlık şu Grandma'dan kaçmamız lazım. Arkadaşlar bu arada tipi çok korkunç. Yani gerçekten güzel yapmışlar tipini. Grandma, grandma, grandma. Grandma, grandma, grandma. Grandma, grandma, grandma. Biz gidiyoruz grandma. Fuse. No power. Aşağıda bir kapı vardı. Jeneratöre bakıyordu. Galiba orayı açmamız lazım. Burada mermiler, benzin bidonu. Tamam, benzin bidonu da dediğim gibi yine jeneratöre gerekiyor. Yani şu kapıyı açmamız lazım. Oraya nasıl gideceğiz? Ayıptır sorması. Oranın gitmenin bir yolu yok mu oraya gitmenin? Ne oluyor lan? Bir şey diyeyim mi? Burası bence çok tehlikeli. Ben size söyleyeyim. Burası oyunun en tehlikeli yerleri olabilir. Vent falan var mesela. Bizim kesinlikle keskiyi bulmamız lazım. Çünkü çok fazla onunla şeyler var. Baltam var abi bak. Baltam var. Burada dolanan... Aa bak işte bunlar. Bunlarla ben bir şey yapamıyorum ki hocam. Bu geliyor direkt yiyor baksana. Bunları ben nasıl... Bunları işte bu hale getiren Granma arkadaşlar. Granma bu hale getiriyor bunları. Getiriyor da abim.
Şu an dediğim gibi bu bir ön inceleme videosu olacak arkadaşlar. Eğer oyunu beğendiyseniz bir bölüm daha çekerim. Onun için sizden şöyle güzel bir beğeni bekliyorum arkadaşlar. Algoritmada bana destek vermek istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz diyoruz. Ve devam ediyoruz. Yani benim oraya gitmem bir şey değiştirmez. Benim şu anda kesici mesici falan bulmam lazım. Yani fuse falan bulduk da fuse de atayım ben bunu. Sanki oradaki bahçe evinde bir fuse daha vardı. Bu arada evin ikinci katı varmış. Yeni fark ettim. Ev gereksiz büyük ya. Ev bayağı büyük. Oh, oh bu ne? Bu kim? Nasıl yakalama animasyonu? Ödüm koptu. Game over. Hocam şu güzel oyuna bak. Şakasız şu güzel oyuna bir game over yakışırdı. Niye böyle bir şey yaptınız ki? Oyunun game over yok arkadaşlar. Şimdi oyunun bir de multiplayer'i var demiştik arkadaşlar. Bakın burada yine bölge seçiyorsunuz. Mesela Avrupa bölgesi seçelim. Oynayan var mıdır bilmiyorum ama. İsmimizi koyduk. Bakalım herhangi bir oda bulacak mı? Random game create. Random game. Bakalım buluyor şu anda. Buldu. Buldu. Waiting for more players. Şimdi bakalım insan gelecek mi? Herhangi bir insan. Kimse var mı? Avrupa bölgesinde bu oyunu oynayan bir insan var mı? Soru işareti. Yok mu? Bir kişi de mi yok? Videoyu da geç saatlerde çekiyorum arkadaşlar. Yani şu an oyun oynayan yok galiba. Bir kişi bile mi? Bir tane belki uyanık vardır ya. Yok mu abi kimse? Alejito. Alejito adamsın lan sen. Bu saatte bu oyunu oynuyorsun. Helal olsun sana ya. Bu arada oyunda arkadaşlar konuşma da var. Caka, Caka, Caka girdi Caka. Caka, Caka. Joint dedi. Aha geldi. Üç kişi olduk bir anda. Bir iki tane daha adam beklesek mi başlasak mı? Şimdi yapay zekaya karşı mı kapışacağız acaba? Hola yazdı. Hola kanka. Kanka bu saatte... Ha oyun başladı. Oğlum keşke üç kişi girseydik ya. Neyse. Şimdi oyuna iki kişi başladık arkadaşlar. iki kişi ne yapabiliriz acaba? Merak ettim yani. Şu anda oyunu online oynuyoruz. Başka odada mı çıktı? Aa bak yanımda yanımda hemen yanımda. Ne haber kanka? Alejito, Alejito. Welcome, welcome Alejito. Alejito da mı ilk defa oynuyor? Yo. Şeylere bakıyor. Çekmecelere bakıyor. Kanka orası çok kötü bir yer. Bence gitme. Kanka oraya gitme. Orası çok kötü. O kapıyı açma. Açacak abi. Ölecek bak izleyin. Canlı canlı ölüşünü izleyeceğiz. Vazgeçti. Arkamızdan geliyor. Kaç. Geliyor. Geliyor geliyor kanka geliyor. Kadın geliyor. Bu sesler nereden geliyor ya?
Granma'dan mı geliyor? Granma'dan geliyor. Ona basma. Ne yapıyorsun kanka? Niye ses çıkardın? Alejito niye ses çıkardın? Ölmemizi mi istiyorsun? Grandma'ya niye haber verdin şu an? Aa, bir ses çıkmadı ama. Kanka niye korkuyorsun? Gitsene, bir şey yapmıyorsun. Alejito korkma. Alejito. Yaparsın sen. Ben sana güveniyorum ya. Koçum benim. Git. Alejito. Bu ne? Şatkan parçası. Bu bana lazım değil. Ne buldu? Kitap. Aa, Granny'deki kitap var ha. Ölüm kitabı bulmuş. Çok iyi. Kapımız kilitli. Grandma nerede? Grandma, grandma. Bu çocuk işi biliyor gibi ha. Çok net gitti bir yere. Aç kanka. Bu arada oyunda hiçbir kasma yok fark ettiyseniz. Gayet akıcı oynanıyor. Multiplayer'de oyna olmamıza rağmen. Bir sıkıntı yok, görmedik şu an. Bahçe bölgesi. Alejito. Bir şey diyeceğim sana. Grandma varken... Aa. Anahtar aldı. Dark odasının anahtarı. Nereden buldun oğlum bunları? Adam biliyor oyunu he. Şakasız biliyor. Nereye açtın? Açtın mı bir yer? Grandma burada kanka, dikkat et. Üst kata bakmamıştım ben geçen bölüm. Oo, bir şey değil mi? Oyun bayağı büyük. Haritası çok yüksek. Kitabı koydu. Gizli oda açıldı. Kilidi de açtı. Main door anahtarı. Main door anahtarı güzel. Bu ana kapı kaçışıyla alakalı bir kilit galiba. Bu arada oyuna bir kişi mi girdi yoksa başka bir şey mi yazdı? Anlayamadım. Alejito. Grandma var burada bak. Alejito gitme Alejito. Ya Alejito. Alejito beni öldür. Alejito. Alejito beni sattı, fark ettiniz mi? Ama Grandma da bana saldırmadı. Onu da fark ettiniz mi? Alejito ne yaptın lan? Bir dakika lan. Ne yaptı o? Silah var burada. Silah vardı. Silah var lan. Yanlışlıkla bir tane sıktım.
Burada ne var? Bu ne? Ha, ittirme. Gizli kapı. Güzel. Severiz abi. Girdik. Burada dergi falan var. Bir şey diyeceğim abi, biz bu oyunu bu kadar nasıl çözeceğiz? Çok fazla yer var. Bu ne yapıyor lan? Ne yapıyor bu? Grandma. Ay öldü lan. Oyundan çıktı bu arada Alijito. Dayanamadı galiba bu kadar şeye. Anahtarı bıraksaydın. Anahtar. Main door anahtar. Lan main door anahtarı alarak kaçtı. Çocuk. Hak G G şu an var ya, main door'u aldı gitti abi. Ben bunu saymam. Ben bunu saymam. Mesela zorluğumuz ne onu da bilmiyoruz. Şimdi biz buradan ee, şey bulmuştuk. Axe bulmuştuk, yani balta. Baltayla burayı açacağız. Sonra main door anahtarı açıp bir de kod girip böyle kaçacağız. Ana kapımız bu şekilde çalışıyor. Main door anahtarını bulmuştuk aslında ama arkadaştan dolayı G G olduk. Neyse o zaman bu oyunu burada sonuna gelelim arkadaşlar. Dediğim gibi oyunu devamının gelmesini istiyorsanız sizden şöyle güzel bir like oranı bekliyorum. Güzel bir like oranı alırsak oyunun bitirme bölümünde çekeriz. Benim hoşuma gitti. Oyun hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Bence güzel bir oyun olmuş. Multiplayer falan da güzel, akıcı çalışıyor. İndirme linkini açıklamaya bırakacağım. Oradan oyunu ücretsiz olarak da indirebilirsiniz. Yine bu tarz mobil içeriklerin devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
It's running.